Maç sonrası Harşıt Büfe oyuncuları Yunus ve Kürşat'la beraberiz. Rahat bir maç oldu. Galip geldiniz. Maç sonu görüşünüzü alabilir miyim?
Tabii kolay bir rakipti. Ama çok centilmence ve güzel bir maç sergiledi onlar da.
Evet.
Şimdi onun için teşekkür ediyoruz. Kendi adıma da 3-4 haftadır oynamıyordum. Fizik kondisyon olarak biraz düşmüşüm, kilo almışım. Bugün belli oldu.
Evet, katılıyorum.
<laughs> Sensiz.
Çok gol çok gol atmayı.
Çok gol kaçırdım. Son vuruşlarda etkisiz kaldım. Fiziksel açıdan dolayı. Yunus da yavaş yavaş alışıyor. 10 dakika, 15 dakika, 5 dakika derken inşallah birkaç maç sonra tamamen aramızda olur.
İnşallah.
Güçlü rakipler bekliyoruz. Onlar aldı mesajı.
Kapanış sezonundan çok daha farklıyız. Daha çok daha kötüyüz yani. Daha çok eksiklerimiz var. Ayrılanlar oldu, sakatlananlar oldu. Yavaş yavaş toparlıyoruz işte takımı. Bakalım gitgide daha iyi olacağız. İyi rakiplerle oynamaya başlayacağız artık. Öyle şimdiden takım arkadaşlarıma başarılar dilerim. Karşı takım.
Aramıza yeni katılan Eyüp arkadaşımıza da başarılar diliyoruz. Güçlü bir transfer yaptık. Teşekkürler.
Ben de size teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olsun.